Bugün çok güzel bir resim yaptım. Kerem'in beşine yapıştıralım mı?
Olur kuzucuğum ama sonra. Şimdi anneannen uyutuyor kardeşini.
O da hep uyuyor.
E ne yapsın kızım, o bebek daha.
Zeyno, bu senin.
Benim mi?
O ne Efe?
Mektup. Babam yazmış Zeyno'ya.
Beraber okuyalım mı anne?
Olur kızım, aç bakalım.
Benim canım kızım. Bana yazdığın mektubu defalarca okudum. Her okuduğumda ağladım. Size yaşattığım her şey için çok üzgünüm. Lütfen bana inan Zeyno. Ben size zarar verecek bir şey yapmam, yapamam. Çünkü sizi çok seviyorum. Keşke hiç ayrılmasaydık. Yıllarca birbirimizden uzaktık. Elimde olsa sizden bir dakika bile ayrı kalmazdım. Ama hayat bazen çok acımasız oluyor.
Anne, anne. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Oku sen kızım.
Büyüdüğünde daha iyi anlayacaksın.
Benim yıllarım sizi özlemekle geçti. Hala daha özlüyorum. Mektubunda benden korktuğunu yazmışsın. Sana böyle hissettirdiğim için çok özür dilerim. Senden de, annenden de, abinden de. Her şey için özür dilerim kızım. Umarım beni affedersin. Çünkü benim sizden başka hiç kimsem kalmadı.